Tulpar T beş ofise mi geldi ya? Evet. Özellikleri mükemmel, bakalım test edelim, inceleyelim. Birazdan var ya burada manyak şeyler olacak. Yani böyle bir notebook daha önce incelememiştim. ShiftDelete nokta net'ten herkese merhabalar. Bugünkü video konuğumuz Monster'ın Tulpar T beş V yirmi bir nokta beş notebook'u. Arkadaşlar notebook'un teknik detaylarına geleceğim birazdan. İnanılmaz özellikler var. Beni okurken, daha özellikleri okurken inanılmaz heyecanlandıran şeyler var. Gerçekten fiyatı yüksek, bunu kabul ediyorum ama o fiyat bandında bir masaüstü bilgisayar alacak olsanız sadece içindeki ekran kartını alabilirsiniz. Böyle bir gerçeği var notebook'un. Şimdi sizi de daha fazla heyecanlandırmadan gelin teknik detaylara geçelim. Videonun başında bir ekran kartıyla notebook'un fiyatı neredeyse aynı demiştim. Aslında üzülerek söylemem gerekiyor ama notebook'un içerisinde R T X üç bin yetmiş var. Ve bu performans modeli arkadaşlar. Max Q değil, Max Performans modeli. Baktığımız zaman şu an piyasada üç bin yetmişlerin fiyatı nereden baksanız on beş bin lira civarında. Bizim şu anki notebook'un güncel videoyu çektiğim tarihi itibariyle fiyatı yaklaşık olarak on yedi bin dört yüz doksan dokuz T L idi. Tabi siz hem güncel özellikleri hem de güncel fiyatı görmek için aşağıdaki kısımdan notebook'un linkine tıklayarak notebook'u inceleyebilirsiniz. Baktığımız zaman R T X üç bin yetmişli ve i yedili bir makina sadece on beş bin lira satılan ekran kartından neredeyse bir iki bin lira daha fazla. Güncel koşullara baktığımız zaman evet on yedi bin lira az bir para değil maalesef ama koşullar böyle olduğu için şu an bu notebook'un piyasadaki en mantıklı, en fiyat performans, bu banttaki en fiyat performans ürün olduğunu söyleyebilirim. Bu yeşil canavarın içerisinde R T X üç bin yetmiş olduğunu söylemiştik. Şimdi gelelim bu grafik biriminin önemine. Bildiğiniz üzere Nvidia her seride bir önceki karta nazaran daha performanslı G P U'lar üretmekte. Yeni nesil R T X kartlarda kullanılan ikinci nesil ışın izleme ve üçüncü nesil tensör çekirdekleri bunun en temel nedeni. Bunların yanı sıra D L S S yapay zekası sayesinde de oyunlardan maksimum performans almak mümkün. Bu teknoloji oyundaki görüntü kalitesinden ödün vermeden F P S'inizi arttırmanızı sağlamakta. Nvidia Reflex ise rekabetçi oyunlarda sistem gecikmesini ölçen ve optimize eden harika bir teknoloji. Oyun yapımcılarına yönelik bir takım A P I'lerden oluşuyor ve kendi oyunlarındaki gecikmeleri hesaplayıp düşürmeyi sağlıyor. Bu sayede G P U ve C P U'daki baskı azalıyor ve daha yüksek F P S değerleriyle karşılaşıyoruz. Nvidia Broadcast sayesinde sanal arka plan gürültü giderme gibi güçlü yapay zeka özellikleriyle canlı yayın deneyiminizi ya da uzaktan toplantılarınızı bir üst düzeye taşımakta. Tulpar T beş içerisinde bulunan Intel Core i yedi on bin sekiz yüz yetmiş beş H sayesinde yapabileceğiniz bütün işlerde sizin maksimum performansı sağlayacak. İşlemcinin teknik detaylarına gelecek olursak sekiz çekirdeği var, on altı yardımcı iş parçacığı var, iki nokta üç gigahertz temel frekansla çalışıyor, beş nokta bir gigahertz ise boostlu frekansla çalışıyor. Gerçekten bütün yapacağınız işlerde, oynayacağınız oyunlarda, editleyeceğiniz videolarda herhangi bir problem yaşamadan ve ferah bir şekilde işlerinizi halletmeye sağlayan bir işlemciden bahsediyoruz. Notebook'un kutusunu açtıktan sonra içerisinde şöyle bir broşür gördüm arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak isterim.
Monster bu şekilde bir kağıt göndermiş içerisinde ve bir not yazmış. Notu size kısaca özetlemem gerekirse on bin sekiz yüz yetmiş beş H'a özel içerisinde kullanılan özel bir termal macun var. Sıvı metal termal macunu. Bu diğer termal macunlara nazaran daha iyi bir soğutma performansı sağlıyor ve işlemciyi daha performanslı kullanmanızı yarıyor. Bu konuda Monster'ı tebrik etmek gerekiyor çünkü bu tarz ince düşünceler uzun vadede notebook'un ömrünü arttırmak için gayet yeterli şeyler. İçerisinde sekiz çarpı iki on altı gigabayt iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz hızında çalışan RAM'leri görüyoruz. RAM'lerin de zaten on altı gigabayt olması ve arttırılabilir olması da notebook'u ileriye taşıyan diğer noktalardan bir tanesi. İki slotu var. İkisi de dolu fakat siz notebook'ta tabii ki bu slotlardaki RAM'leri değiştirip ileride atıyorum on altı on altı otuz iki yapabilirsiniz. Bu desteği de size sunuyor Monster. Evet, depolama kısmına gelecek olursak içerisinde tabii ki de M iki bir S S D mevcut. Toplamda notebook'un güzel yanlarından bir tanesi de şu. Notebook'un içerisinde toplamda iki tane M iki slotu var. Bunlardan şu an bir tanesi dolu. Onun içerisinde de Intel'in altı yüz altmış P M iki S S D'si mevcut. Yani bir slotumuz daha boşta. İçerisinde beş yüz on iki gigabayt depolama var. Siz ileride isterseniz yine buraya başka bir M iki S S D takarak notebook'un kapasitesini arttırıp kendi ihtiyacınız doğrultusunda notebook'u güncelleyebilirsiniz. M iki S S D'nin okuma yazma değerlerine bakacak olursak fabrika verisine göre bin beş yüz megabayt bölü saniye okuma ve bin megabayt bölü saniye yazma değerine sahip. Videonun ilerleyen dakikalarında zaten biz bunu Crystal Disk Mark programıyla test edeceğiz. Benzer değerler göreceğimizi tahmin ediyorum. Gelelim bu notebook'u beni en çok cezbeden şeylerden bir tanesine. Evet, üç bin yetmişimiz var. Peki bu üç bin yetmiş bize ekranda nasıl bir görüntüyle karşılaştıracak? Şimdi baktığımız zaman üç bin yetmiş seviyesi bir ekran kartı aslında bin seksen p oyunculuk için değil. Yani iki K, dört K tarzı seviyelerde kullanabileceğimiz bir ekran kartı. Peki notebook'un ekranı nasıl? Ekranına baktığımız zaman on beş nokta altı inçlik standart bir notebook görüyorsunuz. Ekran özelliklerine gelecek olursak iki K bir çözünürlüğe sahip. Yani çözünürlüğümüz iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk arkadaşlar. Bununla birlikte ekran tazeleme oranımız ise yüz altmış beş hertz. Bu gerçekten güzel bir değer. Baktığımız zaman yüz kırk dört hertzler bile insanı çok fazla mutlu ederken yüz altmış beş, yani yüz kırk dört ve üzeri şeyler görmek ekranlarda gerçekten seyir zevkini, göz zevkini arttıran şeyler. Diğer bir özelliğe gelecek olursak işlemcimiz i yedi. Dolayısıyla her türlü işimize bize yardımcı olmayı sağlıyor. Şimdi bunu neden tekrardan dile getiriyorum? Çünkü bu bilgisayarda evet oyun bilgisayarı gerçekten ama üç bin yetmiş var diye sadece oyun oynayacağız anlamına gelmiyor. Bununla çok güzel kurgular yapıp yayınlar yapabilirsiniz. Peki burada sizi etkileyecek şey ne? Burayı neden söylüyorum? Çünkü ekran arkadaşlar yüzde yüz S R G B destekliyor. Yani siz yarın bir gün bir grafik çalışacağınız zaman, bu okul hayatınızda da olabilir, iş hayatınızda da olabilir. Bir grafik modelleme vesaire bir şey çalışacağınız zaman ekran size S R G B değerini yüzde yüz olarak fabrika verisi olarak sunuyor. Bu da dediğim gibi işin oyundan ziyade birazcık iş kısmı. Sadece oyun değil, işte de gayet yeterli seviyede bir notebook olduğunu söyleyebilirim. Donanımsal özelliklerine devam etmek gerekirse bağlantılar kaldı arkadaşlar. Bunlardan birisi Wi-Fi, birisi de Bluetooth zaten. Bluetooth beş nokta bir yani güncel bir Bluetooth sürümüne sahip.
Wi-Fi kısmında da Wi-Fi altı kullanılıyor. Bu da ne demek? Siz kablosuz internet hızında bağlansanız bile kablolu performansına yüksek hızlı internetlere erişebileceksiniz. Evet, notebook'un teknik detaylarını dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Şimdi bir de tasarım kısmı var. Baktığınız zaman sade bir tasarıma sahip notebook ve arka kapağında bir adet Monster logosu mevcut. Bununla birlikte ekran çıtaları oldukça ince ve bu yani bir şey izlerken ya da oyun oynarken dikkatinizi maksimum olarak ekrana vermenizi sağlayan bir şey. Gerçekten bu konuda ekranı inanılmaz hoşuma gitti. iki K olması ayrı bir artı, ince çerçeveyle gelmesi ayrı bir artı arkadaşlar. Kasa olarak da şöyle bir farklılık var bu sefer. Hep alüminyum bileşenli kasaları görmeye alıştık artık. Bu kasada alüminyum ve magnezyum bileşimleri kullanılmış. Yani bu da hem ısının daha iyi yayılmasını sağlıyor, hem daha sağlam olmasını sağlıyor ve aynı zamanda daha hafif olmasını sağlıyor. Burada altını çizmek istediğim şey hafiflik. Çünkü üç bin yetmiş var içerisinde, i yedi var. Sizin şu an gidip herhangi bir üç bin yetmişi elinize alsanız, üç fanlı bir üç bin yetmişten bahsediyorum. Neredeyse yedi yüz sekiz yüz bilemediğiniz bir kiloya yakın bir ağırlığı olur. Çünkü iri metal blokları var. Bu notebook sadece bir nokta yedi kilogram ağırlığında. üç bin yetmiş, i yedi ve bir nokta yedi kilogram ağırlık. Bunun taşınabilirliğinin kolay olması, notebook'un anormal derecede büyük veyahut da kalın olmaması ve bununla birlikte aşırı hafif olması notebook'un tümüne baktığımız zaman harika bir artı olarak karşımıza çıkıyor. Bu notebook'ta benim gerçekten altını çizerek yani yıldız verdiğim noktalarda kesinlikle ağırlık kısmı bir nokta yedi kilogram olması, yani aynı zamanda i yedi işlemci ve R T X üç bin yetmiş gibi güçlü bileşenlerin bu notebook'ta toplanmış olması ve bunların hepsinin bir masaüstü ekran kartı, yani bir masaüstü üç bin yetmişe neredeyse denk fiyatta olması. Bir de arkadaşlar Monster markasından alışkın olduğumuz bir şey var. Monster Notebook aldığınız takdirde yanında bir de sırt çantası hediye ediliyor. Bu da dediğim gibi evet notebook'un fiyatı çok yukarıda ama siz Monster'ın en yüksek seviyesinde alsanız, en düşük seviyesinde alsanız bu çantanın gönderiliyor olması, bunu düşünüyor olması satış pazarlaması anlamında bence gayet başarılı bir düşünce olmuş. Bu tarz küçük eşantiyonlar ürünleri seçmede bize gerçekten artı yönde etkiliyor. Bunu da Monster firması çok iyi yapıyor. Bununla birlikte Monster'dan aldığınız ürünü eğer Windows onlu olarak satın alırsanız, yani içerisine Windows onu da eklerseniz Monster size bir aylık Game Pass hediye ediyor. Bu da gerçekten cezbedici bir hediye. Notebook'un kasasını ele aldık, ekranını ele aldık. Bir de bizim en çok kullanacağımız şeylerden bir tanesi tabii ki klavye. Klavyede dört bölgeli R G B aydınlatma var ve bunu Monster'ın kontrol merkezi üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Yani parlaklık vesaire olabilir, renk seçenekleri olabilir, modları olabilir ve bununla birlikte pek çok şeyi Monster'ın kontrol merkezinden zaten kontrol edebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra Monster'larda görmeye alışkın olduğumuz T H X ses sistemi mevcut. İçerisinde iki tane iki voltluk hoparlörü var. Genel kullanım ve multimedya için gayet yeterli ve yüksek sese sahip olduğunu söyleyebilirim. Zaten oyun oynayacak insanın hoparlörle değil daha çok kulaklıkla işi olur diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla oyun performansına çok fazla burada Hoparlörün değinmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Evet, kulaklık ve hoparlör demişken şimdi biraz da giriş çıkışlardan bahsedelim. Çünkü bu tarz güçlü bir notebook'ta çok fazla oyun oynayacaksanız, atıyorum klavye mouse bağlayacaksınız, iş için kullanacaksınız, harici depolamalar vesaire, çok fazla bağlantıya ihtiyacınız olacak ve tabii ki bunların da karşılanması gerekiyor. Notebook'un sol tarafına baktığım zaman bir adet U S B üç nokta bir ve kulaklıkla mikrofon çıkışını görüyorum. Sağ tarafına baktığım zaman ise iki tane U S B üç nokta bir ve bir tane de Type-C çıkışı görüyorum. Bu Type-C çıkışı aynı zamanda DisplayPort'ta görüntü aktarmanızı da sağlıyor. Yani Type-C'den DisplayPort'a bir dönüştürücünüz varsa aynı zamanda bu çıkıştan bir görüntü de alabilirsiniz. Bununla birlikte tabii ki H D M I iki nokta bir bizleri karşılıyor ve bir de Ethernet çıkışımız mevcut. Ethernet çıkışı ve H D M I portları notebook'un arka kısmına konumlandırılmış. Bu da şu anlamda güzel arkadaşlar. Sağ ve solu sadece bileşenlere bırakıyorsunuz. Yani baktığın zaman U S B'ler ve kulaklık mikrofona bırakıyorsunuz. Onun haricinde harici takacağınız, yani atıyorum bir ikinci monitör kullanmak isterseniz kullanacağınız H D M I veyahut da kablolu bir bağlantı için kullanacağınız Ethernet ve notebook'un tabii ki şarj çıkışı arkasında bulunuyor. Bunların dediğim gibi arkada konumlandırılması kullanım açısından bence daha rahat olmuş. Notebook'un soğutma kısmına gelecek olursak içerisinde üçüncü nesil X-Cooling adlı bir soğutma sistemi mevcut. Yani iki tane fanımız mevcut, sekiz milimlik ve dört tane de ısı boru mevcut. Bunlar dediğim gibi işlemcinin ve ekran kartı çipinin üzerinden geçip fanlar yardımıyla dışarı atılıyor. Zaten sıcaklık değerlerini yaptığımız testlerde test programından siz de göreceksiniz ekranın sol üstünde. Dolayısıyla şu an için bir şey demek çok da doğru olmaz. Şimdi test demişken gelelim oyun testlerimize ve bu bilgisayarı yorabileceğimiz diğer işlere. Size bütün teknik detayları ve tasarım hakkındaki düşüncelerimi anlattım. Sırada test kısmı var. Testlere geçelim ve ürünü değerlendirip yavaşça videoyu kapatalım. Şimdi test zamanı. Evet, oyun testimize Cyberpunk'la başlamak istedim. Neden bu oyunu seçtim? Çünkü bir, güncel, iki, yüksek grafik gücünü istiyor ve aynı zamanda Nvidia'nın bize sunmuş olduğu tüm yeni nimetleri kullanmamıza olanak sağlıyor. Ne bu nimetler? Ray Tracing ve D L S S. Arkadaşlar oyunda şu an gördüğünüz üzere bütün ayarlar açık. Ben hatta size göstereyim bu ayarları da. Grafik kısmına baktığımız zaman bütün ayarlar High'da, Ray Tracing'imiz Ultra'da, D L S S'imiz de Auto'da. Şu an baktığımız zaman ortalama olarak kırk F P S civarında alıyoruz. Şimdi notebook'umuz üç bin yetmiş, niye bu kadar düşük F P S alıyor diye sorabilirsiniz. Şunu hatırlatmakta fayda var. Notebook'umuz iki K bir ekrana sahip. iki K çözünürlükte siz bu oyunun bütün ayarlarını açarsanız, hele ki Cyberpunk gibi daha yeni çıkmış ve optimizasyonu tam yerleşmemiş, tam oturmamış bir oyunda iki K'da Ray Tracing'i Ultra'da açarsanız dolayısıyla tabii ki de kırk elli civarı bir F P S'le karşılaşırsınız. Ha, bu şu demek değil ki bu oyunun akıcılığını bozuyor. Akıcılık yine aynı şekilde devam ediyor. Yani herhangi bir donma, takılma size hissettirmiyor kırk F P S olmasına rağmen, ki şu an şehir içindeyiz. Yani nesnelerin yoğun olduğu bir yerdeyiz. Ee, biraz daha notebook olmasından kaynaklı bunu oynanabilir, en azından altmış F P S'in üzerine taşıyabileceğiniz birkaç ayardan artıdan bahsedeceğim size. Videonun başında zaten size bahsetmiştim. D L S S gibi bir nimet var. Ne bu D L S S, ne işe yarıyor? Hatırlayacaksanız yaklaşık kırk elli F P S civarı alıyorduk. elliyi görmüyorduk bile. D L S S'imiz otodaydı. Eğer ki biz bunu performansı alırsak şu şekilde size göstereyim. F P S değişimini siz görün. Ortalama olarak elli F P S üzerine koymuş durumda. Yani kırk beş civarından, kırk civarından elliye kadar, elli beşe kadar çıkmış durumda. Şimdi Ray Tracing'i de biraz kısalım. Oyunu oynanabilirlik seviyeye getirelim. Çünkü Ultra gerçekten kayda değer bir değer. Evet, şimdi burada ne yaptık arkadaşlar? Ray Tracing'i medium'a çektik. D L S S'de performansı aldık. Ortalama kırk F P S civarında alıyorduk. Bu ayarlardan sonra şu an ortalamamız altmış, altmış iki, altmış beş civarı yer yer değişebiliyor. Yani D L S S işte bu işe yarıyor. F P S'i bu şekilde arttırıyor. Yüzde cinsinden bakacak olursak yüzde yirmilik bir F P S artışı oldu. Burada yine bir Cyberpunk hatası. Görüyorsunuz arkadaşlar. Araba takla attı. Burası da yasaklı bölge zaten. Burada birazdan kıyamet kopar. Şimdi oyun güzel bir oyun. Size efektli bir sahnede yaşattım burada görmüş olduğunuz üzere. Değerlere bakacak olursak ekran kartı seksen altı derecede ve yaklaşık yüzde doksan dokuz yani tam performansta çalışıyor. İşlemcimize bakacak olursak da seksen dokuz derece notebook için ideal dereceler bunlar. Yani bir masaüstü bilgisayara kıyasla tabii ki daha fazla ısınacaklar. Burada zaten bunu düşünerek Monster burada bir tuş koymuş. Bu fan tuşuyla oyununuza göre turbo modu alabiliyorsunuz fanınızı. Fan sesi daha fazla geliyor. Şu an muhtemelen bu size kadar geliyordur ama fan sesi sizi üzmesin arkadaşlar. Fan iyi bir şey. Neden iyi bir şey? Sizin sisteminizin daha serin ve daha performanslı çalışmanızı sağlıyor. Dolayısıyla bu tarz bir notebook'ta da, bu kadar ince bir notebook'ta da e, fanlar tabii ki yüksek devire dönmesi lazım ki sistem soğusun. Evet, Cyberpunk oyunundan e, bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Çünkü yüksek ayarlarda iki K çözünürlükte, bu arada bunu da hatırlatalım, iki K çözünürlükte altmış F P S dolaylarında oyunu oynayabiliyoruz. Dilerseniz sizin için bir de son kez oyunu bin seksen p'ye çekelim. Bakalım orada ne kadar bir F P S değişimimiz olacak. bin seksen p'ye aldığım zaman evet on F P S daha katmış olduk. yetmişlere kadar dayanmış oldu. Şahsi fikrimi soracak olursanız çevrim içi rekabetçi bir oyun oynamıyorsunuz. Dolayısıyla ben çözünürlüğü yükseltip altmış F P S dolaylarında bu oyunun daha grafiksel anlamda, görsel anlamda zevkini çıkararak oynamayı tercih ederdim. Aralarında çok bariz bir fark da yok zaten. Mekandan mekana geçtikçe F P S aralığı yine altmışa kadar düşebiliyor. Dolayısıyla benim tercihim iki K'da oynamanız olacaktır. Evet, ikinci oyunum ise Wolfenstein Youngblood. Neden bu oyunu tercih ettik? Aynı Cyberpunk'ta olduğu gibi R T X desteği ve D L S S desteği bu oyunda da mevcut. Oyuna başlamadan önce ben size önce hemen grafik ayarlarını göstereyim. iki K çözünürlükte D L S S'imiz yine burada açık. Baktığınız üzere. Bununla birlikte detaylı ayarlara gittiğimiz zaman bütün ayarlar Ultra'da, Ray Tracing'imiz açık. Bakalım ortalama kaç F P S alacağız. Evet, yaklaşık yüz yüz yirmi civarı görüyoruz ve bunu iki K bir çözünürlükte görüyoruz. Gerçekten optimizasyonlu bir oyun olduğu zaman bu kadar yüksek sonuçlar görmek mümkün Cyberpunk'a nazaran. Şu arkadaş düşman. Şunu bir halledelim. Oyunun grafikleri, Ray Tracing yansımaları, detaylar, her şey gerçekten çok güzel gözüküyor. Yaklaşık yüz on yüz yirmi civarı bir F P S alıyoruz. Ekran kartı kullanımımız yüzde doksan yedi, yani neredeyse yüzde yüz yükte çalışıyor. Darboğaza dair herhangi bir hiçbir şey yok. Zaten yüzde kırk üç, yüzde kırk bir işlemci kullanımımız var. İşlemci de doksan civarında çalışıyor. Tekrardan belirtmekte fayda var. Bu tarz sıcaklık değerleri notebook için ideal değerler arkadaşlar. Yani bu sizi yanıltmasın. Evet, biraz daha aksiyona girmek istiyorum. Ha, düşman var burada.
Evet, akıcılık anlamında herhangi bir kayıp, patlamalarda veyahut da aksiyonlarda bir şey yaşadığımı söyleyemem. Yüzün altına kolay kolay düşmedim. Düştüysem de ben açıkçası fark etmedim. Gözümden kaçtı. Dediğim gibi oyun gerçekten zevkli. Oynaması da zevkli. Şöyle şunları patlatabiliyor muyuz? Size gösterelim. Evet. Patlamalarda bile gördüğünüz üzere yaklaşık yüz civarlarında yine F P S alıyoruz. Yaklaşık yüz F P S'te herhangi bir sorun yaşayacağımızı zaten düşünmüyorduk bu notebook'la da. Bu oyundan da gayet başarılı bir sonuç aldığını söyleyebiliriz. R T X üç bin yetmişin nimetlerini her oyunda görmek mümkün. Özellikle R T X ve D L S S teknolojisi sayesinde hem yüksek F P S alıyoruz hem de görüntü kalitesinden herhangi bir şekilde ödün vermiyoruz. Evet, test sonuçlarını gördük arkadaşlar. Zaten bu notebook'un üstesinden gelebileceğini düşündüğümüz şeylerdi. Çünkü i yedi işlemcimiz var, R T X üç bin yetmiş var. Yani bu notebook'ta zaten yapamayacağınız bir şey yok. Monster'ın da dediği gibi oynayamayacağınız oyun olursa iade garantisi buradan kaynaklanıyor olsa gerek. Güçlü bileşenler ve dediğim gibi sonuç olarak herhangi bir sorun yaşamadan bütün testlerden rahat bir şekilde geçti. Nedir bu? Biz Cyberpunk oynadık. Bildiğiniz üzere ayarları fullledik, R T X'i açtık ve oynanabilirlik seviyesinin üzerinde tutmayı başardık iki K'da. Bununla birlikte tabii ki bir de Wolfenstein oyununu oynadık. Yine burada da tatminkar sonuçları elde ettik. Burada önemli olan benim düşüncem değil, tabii ki sizin düşünceleriniz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu notebook güncel işlerinizi, yapmak istediğiniz her şeyi karşılayabilecek seviyede mi? Hafifliğiyle olsun, işlemci ve ekran kartı güçleriyle olsun sizleri tatmin edebildi mi? Bizimle fikirlerinizi ve yorumlarınızı aşağıda paylaşabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.